Ne yapıyoruz? Yaşasın! Çağcılı çekiyor.
Ne yapıyorsun öyle? Düzelt bakayım saçlarını.
Ne?
Prensesler nasıl yapar?
Ne arar ne sorar vefasız o zalim yar. Bu kadar mı, e bu kadar mı acımasız oldun sen?
Sadece yirmi T L'ye anne çocuk oyun atölyesi buldum desem. Gazi Osman Paşa Belediyesi'ne ait Kültür Sanat Merkezi'nin içerisinde on sekiz kırk sekiz ay aralığındaki çocuklar için müzik, dans ve sanat olarak üç ayrı grup var. Rezervasyon linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Beraber gidelim dediğin kişiye göndermeyi ve tüm diğer önerilerim için takip etmeyi, kaydetmeyi unutma.
Vay, çok iyi. Süper hareket yapıyorsun ha. Dengen çok iyi. Süper ya. Aferin. Vay be, süper. Sür bakalım. Üç. Vay. Aferin ya, çok iyi. Bir daha.